Şurada çok ilginç hadis var. Onu da okuyayım. Böyle bunu merakta bırakmayalım. Küllü beni Adem yemessu şeytan. Dünyaya gelen her insana şeytan bir sille vuruyor. Onun için vah vah bağırıyor. Yani dünyaya gelen şeytan bir sille vuruyor. Böyle diyor hadis-i şerif bu. Yemessu şeytan yâme veledetu ummu. Annesinden doğduğu gün. İlla ancak sille vuramadı Meryem ve ibneha. Meryem validemiz oğlu İsa aleyhisselam. Resulullah Efendimiz de var bu işin içerisinde. Onlara da tabii Sahih Müslim'de bu hadis-i şerif. Demek oluyor ki yani dünyaya gelince insanoğlu imtihan yeri olduğu için orada bir şeytanın sillesiyle karşılaşıyor. Fakat sille yediği şeytanın da yolundan ayrılmıyor ya. Yani insan celladına düşman dedikleri herhalde burada başlıyor yani. Ya seni döven o şeytanın peşine ne gidiyorsun arkadaş? Bir hikaye anlatmadan geçemeyeceğim, bitireyim. Bu kadar bizi pataklayan şeytan Allah dünya ahirette uzak eylesin. Efendim, kıyamet günü şeytan kürsüye çıkacak. Efendimiz Aleyhisselam da kürsüye çıkacak. Allah hepimizi Resulullah Efendimizin kürsüsüne toplamaya muvaffak eylesin. Şeytan diyecek ki ey dostlar, Allah beni cehenneme attı. Benimle beraber olanlar gelsin. Ondan sonra herkes diyecek bakalım ne diyecek. Ya dünyada ne dediğini efendim hala anlamadın. Orada da bakayım ne diyecek. Hala bir medet umuyor. Ondan sonra diyecek ki beyler benim peşime gelenler, mahşer dolu. Müslümanlar bin kişiden bir kişi. Yani 999 terazide cehenneme gidiyor, bir kişi cennete gidiyor. 999 cehenneme, bir kişi cennete. 999 cehenneme, bir kişi cennete. Kıyamet günü böyle olacak. Bu da uzun bir meseledir. Ve şeytan diyor ki beyler Allah beni cehenneme attı. Gördüğünüz gibi zincire vuruldum. Benimle beraber gelenler de cennete gidiyoruz deyince millet yuu seni gibi sahtekar falan. Tarihi bir şey söyleyecek. Benim o kadar acayip gitti ki bunu duyunca. Şeytan diyecek ya beyler ben size dünyada peşime takılın, sizi cennete götüreceğim demedim ki. Şeytan bu manada dürüst hakikaten ha. Yani şimdi bütün insanlara şunu soralım. Sen şeytanın yolunda gidiyorsun. Çalgılar, çengiler, müzikler, barlar, pavyonlar, eğlenceler. Peki bu yol şeytanın yolu mu, Hazreti Muhammed'in yolu mu? Vallahi gavuru da herkes bilir bu işi ya. Herkes bilir bu işi. Madem bunun cehennem yolu olduğunu biliyordun da nasıl cenneti bekliyorsun arkadaş ya? Cehennem yolunda gideceksin, cenneti bekleyeceksin. Böyle bir şey yok, evet ha. Böyle bir şey yok işte. Şeytan da onu diyecek. Ya beyler ben size cennet demedim ki zaten. Ben delikanlı adamım ya. <laughs> Ben size dedim takılın peşime. Cehenneme kadar yolumuz var dedim. Ben siz de takıldınız peşime. Ben de diyorum cennete kadar yolunuz var. Allah bizi Habibinden ayırmasın. Hazreti Muhammed'den ayırmasın.
Ben Rabbime kulluk, Hz. Muhammed'e ümmet olmak, dinimin ahkamını yaşamak, iman ehlini sevmek üzere hayatımı bina ettim. Allah en başta bizi Resulullah Efendimiz'den, sahabeden, alimlerden, velilerden ve müçtehit ulemamız İmam-ı Azamlardan, şanlı ecdadımdan Rabbim ayırmasın. Dinsiz, imansız, kitapsız, haysiyetsiz, din vatan hainleri, terör sevici ve taraftarı Rabbim Celle Celaluhu insanlığa zarar verecek bütün menfur işlerden Rabbim muhafaza etsin.